Ondan sonra bütün öğretmenler hatırlıyor musunuz?
Amerikan Koleji'nde hatırlıyorum.
He, denize kıçlarını döndüler. Beni deniz yerine koyup
Başladılar. Kaptanı Derya'yı izlemeye.
kaptanı deryaya saatlerce, saatlerce bıkmadı, kalkmadılar. Yan yana bütün öğretmenler yan yana dizildi.
Hmm.
Oh Allah'ım. Onlar biliyorlar da benim şeyimi.
Hmm.
Nasıl bir Yusuf olduğumu bilir herkes böyle. Tamam ama
Yani fark etmiyor.
Ben şahit oldum.
Yaş maş fark etmiyor. on altıdan başlıyor böyle sürekli seyrediyorlar <laughs> yani.
hiç fark etmiyor. Evet.
Ben de ilk Amasra'da fark ettim onu.
Gelmişler.
Hı.
Lokantada. Kız hususi lokantaya gelmiş.
Hı.
Hep erkekler giriyor oraya. Kadın girmiyor.
Hı.
Direkt böyle bakıyor.
<laughs>
<laughs> Dedim ne oluyor ya, bu nasıl bir şey?
Ha.
Orada fark ettim kapı ilk defa.
Niye? Onlar evvel şeyde ben bir ay saklandım Temmuz ayında biliyorsun çıkmıyordum pek.
O, o sonra.
O daha sonra mı o?
Amasra'dan sonra geldik ya Altınoluk'a.
Ha. Evet. Şimdi ya on beş yaş grubu bir gidiyor bir geliyor vazgeçiyor tam önümüzden bir daha diyor, bir daha gidip geliyor.
Ses kaydı olsun mu?
Sonra yetmiyor. Ertesi gün
Bilmiyorum, sen bilirsin. Bir şey demem.
Fark etmez abi.
şu çiçeğinizden alabilir miyim? İzin verir misiniz? Bahçe benim değil. Kedi buluyorlar. Şunu sevebilir miyim?
Biliyorsun rahatsız ediyor seni.
<laughs> Çakmak var mı?
Ondan sonra he.
Ses kaydı. O da vermiyor.
O daha sonra şöyle bir olay. Bunlar kapımı çalıp ısrarla beni içeri istediler. Dışarı gezmemi, tozmamı. Bazıları da bizim kızların arkadaşı oldu. Artık atını itini nallayan geliyordu, kapımı çalıyordu. Ben bıktım kovmaktan. Ha buna devrettim.
<laughs> Balkona çıkmıyordu kapı.
En az yirmi kere kovdu. Yok dedi, evde öyle bir yok. Gördüm diyor. Yok öyle bir ya. Yanlış gördün, <laughs> Allah Allah. Bunları yaşadım biliyor musun? İyi bir şey mi bu? Hayır. Hayır ya. Yani başkası olsa der çok iyi bir şey. Ben anlatmayı seviyorum ama yaşları küçük abicim ya. Alayının yaşı çok küçük. Baba değil dede arıyorlar. Hani vardır ya böyle bilinçaltında baba arar kızlar.
Hmm.
Bunlar dede arıyor dede.
Yani demek ki kavramım, kaptan bu yaş kavramı yok bu işte.
Yok. Şurada iki tane bir şey var ya.
He.
Biri tutku, biri de mutku onlar. Aman aman.
İşte bana yaşlısın sen diyor.
Yok ama genin.
Çok diyenlere rastladım.
Genin lazım.
İşte o
Gen lazım. Bana genini ver diyor. O başka bir şey.
o neyse sizdeki onda hiç yaş yok falan yok.
Buradan alıyor. Buradan alıyor. Biri buradan, biri buradan. Desire var ya, desire.
Hmm.
Evet.
Öteki de passion, passion.
Passion.
Evet, desire ve passion. Bu ikisi bizde olmayan duygu. Onlar yok bizde. Bunu anlatamıyorum.
Anlatmak istemiyorum. Bu duygu yok bizde. Yani nasıl ki mesela bir erkek şöyle bir muhabbet yapmıyor. Kaç kere doğurdun? Bu ne ya? <laughs> Hani aynı duygu. Doğurmadığın sürece o iki duygu da bilemiyorsun. Fakat çok iyi biliyorlar onlar.
Ama
Onlar seni içiyorlar biliyor musun? İçiyorlar. Öyle bir duygu bu. Tabii bunlar böyle anlatmam da çok doğru değil.
ama
Sonuçta kıskançlık oluyor. Bak, herkes bunu şey demez. Sindiremez bu olayı.
Kur'an Kur'an'da geçiyor ama bu Kur'an'da geçiyor.
Kıskançlık oluyor. Kızı. Ha? Geçiyor.
Şöyle e,
Yani bu nasıl biliyor musun? Kur'an'da şöyle anlatıyor diyor. Parmakları kestiler. Gerçek hayatta kestiler mi bilmiyorum.
başka bir ayette şöyle e, eşlerinizi sükunet e, için yarattık. Birbirinize e, sükunet bulasınız diye.
Ha evet. Üskün.
Ya evet.
Evet. Hı.
Orayı biraz açar mısınız kaptan?
Yok o şey işte.
Acının dediği yeri.
Söyle adına. Ee, yani bildiğin ilişkiler bunlar. Kadın erkek arasında işte. Hani taşma olduğu zaman hormonlarda işte sükunet karşılıklı aldı verdi oluyor falan filan.
Bir de oksitosin var.
Hı?
Oksitosin hormonu var ya.
Evet.
Yani birbirleriyle sarıldıkları zaman oksitosin e, ortaya çıkıyor.
Aha.
Ondan sonra bir, yani bir ara mutlu oluyorlar. O,
Ee, o ben onu yirmi beş ve kırk beş santim diye anlattım.
hmm,
yirmi beş santimde avra karışıyor birbirine. yirmi beş santim şöyle bir şey değil mi?
evet. Ha, ya.
Şu yirmi mi?
Hı,
yirmi beş. Şu mesafe geldi avra karışıyor.
Hı hı.
kırk beşte de zaten sen dediğin burulma alanına giriyor insanlar.
evet. Ya.
Erkek de olabilir bu.
Ha.
Tabii tabii. Kadın erkek fark etmiyor. Erkek de şey edebilir, düşebilir.
Hmm,
Benimki parmak etkisi o. Merak ettiği şey sebebi o.
hmm.
Gerçekte kestiler mi kadınlar onu bilemem. Tamam mı? Ama doğramışlardır yani bir yerlerini kesmişlerdir. Çünkü orada korkunç bir burulma olmuş olabilir. Mesela ben e, şeydeyken Ankara'da e, Atatürk'e gittik. Bütün Ankara attık. Kardeşim millet bıraktı beni izliyor. Arttıkça sayı beni izliyorlar. Arttıkça sayı beni izliyorlar. Kaç kişi düştü? Yemin ediyorum düştü. O sayı arttıkça oluyor. Resmi çekmeyen yoktu. Pes dedi bizim Mesut.
Hep kızlardan mı? Kadınlardan mı?
Kadınlardan.
Hı hı.
Hı.
Mesut pes dedi kaptanım. Ne yapıyorsun dedi ya.
<laughs>
Pes artık dedi ya. Vallahi pes dedi.
Millet Anıtkabir'e mi geldi?
<laughs> Yani sana mı geldik?
Seni izlemeye mi geldi?
<laughs> İşte o
Selam selam.
Selam selam.
selam selam.
Selam selam.
Bu duygular fazlalaşınca, kesifleşince, yoğunlaşınca başta buradan kesmeye insanlar.
Ki e, candaşım bilir, şaka etmiyorum. Birbirinden güzel insanlar, kızlar değil mi?
Evet.
Anlatsana. Birbirinden güzel ve yaşları daha ortaokul falan yani.
Yani çok, yani demeye gerek yok ortaokul kızları, lise kızları.
İnanılmaz bir şey. Evet, evet, lise, evet.
Güzelliğini söylemeye gerek yok yani.
Evet.
Zaten he.
Zaten onlar çok güzel olduğu için geliyorlar.